Çok güzel bir mekan. Oo, Bali Bey değil mi ya?
Ya Bali diye bir isim olabilir mi ya?
Ne var çocuk aklında öyle kalmış işte. Ama ben de karıştırıyorum ünlüleri hep, boş ver.
Evet baba biliyor musun? Senin akademisyen olduğunu duyunca Paşa inanılmaz heyecanlandı. Çünkü sanat ve tarihe çok meraklı.
Ya öyle mi? Ya çok sevindim doğrusu.
Evet.
Hangi ülkenin tarihi mesela?
Ben efendim Avrupa tarihine çok düşkünüm. Almanya'da yaşadım uzun yıllar, 7 yıl kadar. Almanya'nın başkenti Berlin'deydim.
Berlin o ya.
Hiç duymadım.
7 sene yaşadığın yeri hatırlamıyor musun?
<laughs> Şey oldu, <laughs> insan öyle oluyor bazen. <laughs> Misal Mesut da her yaz yazlığa giderken yazlığı yollarını karıştırır değil mi? Değil mi?
Aynı şey mi? İkisi aynı şey mi? Oğlum? Peki yani Alman tarihinde ne hoşuna gider?
Almanya'da İkinci Dünya Savaşı ile hakkında çok böyle okudum, acayip okudum. Fitler okudum, çok fazla Fitler. Hatta kitabı var, Kargam diye. Aa! Diye. <laughs> Çok güzel bir kitap. Yani resimleri falan da var. FİTNATÖR Fitler.
Hitler. FİTNATÖR ne ya?
Hayır canım, FİTNATÖR bu. Alman halkını fitleyip savaşa soktuğu için FİTNATÖR Fitler deniliyor. <laughs> Ya baban vallahi.
Ya Hitler, Adolf Hitler. Fitlemek Türkçe bir kelime. Elin Alman niye Türkçe isim koysun?
Baba şu an biz burada bunu mu konuşacağız gerçekten?
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
Senin benim inadıma bu yanlış makinesini bulmanı konuşacağız aslında.